Eskişehir'de yaşayan otuz altı yaşındaki mevsimlik tarım işçisi Abdurrahman Elma solunum sıkıntısı nedeniyle Eskişehir Şehir Hastanesi'ne başvurdu. Gerekli incelemeleri yapılan dört çocuk babası Elma'nın akciğerinde sepsis adı verilen yaygın bir enfeksiyon halinin bulunduğu tespit edildi. Acil olarak müdahale edilen hastaya plazmaferez yöntemi uygulandı. Yaklaşık altı saatlik operasyonun ardından Elma sağlığına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Hastaya uygulanan tedavi yöntemi hakkında bilgilendirmelerde bulunan Eskişehir Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Uzmanı Doktor Ahmet Volkan Yıldırım şu şekilde konuştu.
Bize hastamız e, solunum sıkıntısı ile geldi. Acil servise gelir gelmez solunum cihazına bağlanmak durumunda kalan bir hastaydı. E, ve e, akciğerindeki enfeksiyona bağlı çok sepsis dediğimiz yaygın bir e, enfeksiyon hali mevcuttu. E, çok yoğun destekler altındaydı. Tansiyonu ve nabzı yoğun destekler altındaydı. E, açıkçası ilk geldiğinde kaybedilmesine endişe duyduğumuz bir hastaydı. Daha sonrasında e, hastanemizde yeni uygulanmaya başlayan plazma değişimi işlemi, plazmaferez dediğimiz işlemi uyguladık. E, sonrasında hastada gerçekten dramatik fayda gördük. E, hızlıca e, solunum cihazından ayrılabildi sonrasında. E, bugün de inşallah şimdi göğüs hastalıkları servisine devrediyoruz hastayı. otuz altı yaşında genç bir erkek hastamız. E, böyle toparlamasını biz de çok sevindik. Çünkü oldukça gençti hakikaten. E, bu şekilde olması bizi de mutlu etti.